Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün mutfaktayız. Ne yapıyoruz? Tavuk. Kapatamadım. Pirinç yapacağız. Yani pilav yapacağız. Bugün pazar günü. 5x5 yapacağım. İşte yarın antrenmanı bugün yapacağım. Bilmiyorum, sıkıntı. Sıkıntı, sıkıntı. Bugün de yasak olur mu? İşte bakalım. Nasıl yapacağız? Bu Ramazan beni bitirdi arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, Ramazan bitirdi ya. Antrenmanlara gidemedi. Sonra cuma işte beslenemedi. Bu bir ay bitti yani. Bu bir ayda bir sürü antrenman kaçırdım diyebilirim. Tabii arkadaşlar yani. Şöyle pirinci 50 defa süzen var ya, veya akşamdan suya koyan. Olmaz. Ciddi söylüyorum, olmaz. Yani pilav olur. Sizden olmaz. Şaka yaptım. Şaka şaka. Bugün güzel bir idman atacağız inşallah. Pazar günü anasını satayım. Bu arada 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu nice olsun. Tamam. Sonra cuma ne yapalım? Her şey diyecektim. Pazar günü 7'de kapanıyor. Saat kaç? Saat 4 arkadaşlar. Vallahi bayağı geç kaldık anasını satayım. Sorumsuzum. Sorumsuz değilim de. Rahatım biraz. Bak arkadaşlar, bugün antrenman yapacağız. Ortaokuldan bir arkadaşım var. Adı Abdülsamet. Gönül isterdi ki bir arkadaş var. Arkadaş değil, dost. Onunla yapalım. Ama o köye gitti, köye taşındı. Yapacak bir şey yok. Asıl cimbadim o benim. Asıl cimbadim o. Olsun. Ama video gelir. Adı da Fırat. Fırat Şekerci. Instagram'dan bakın. Adam gibi adamdır. Asıl cimbadim o benim. Tokat'ta şu an. Gelecek inşallah. Bir gün gelir antrenman yaparız. Buna sığar mı lan? Bir gün gelir antrenman yaparız köyde. Sağlam çocuk. Vallahi. Şimdi bakayım mı? Tahminleri alalım.
Bu kadar. 400 gram var burada kuru ağırlık. Sence suyu koysam taşar mı? Bence taşmaz. Yani ucunda kalır bence. Yani bence ucunda kalır inşallah. Taşmaz. Ananı satayım, çok sıcak lan. Uf. Nasıl alacağız lan, dur. Video çekmek de sıkıntı anasını satayım. Çok sıcak lan. Bence taşmaz. Yani inşallah taşmaz, öyle söyleyeyim. Şöyle çekemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vlog tarzı böyle oluyor yav. Yav. Yeter bence. Pilav yapmayı biliyorsunuz herhalde. Yani onun videosunu da mı çekelim? Ha? Pilav yapın anasını satayım. O kadar da değil. Pilav yapmadan gitmeyin idmana. Yani pilav yemeden. Veya herhangi bir karbonhidrat yemeden gitmeyin abi. Gitmeyin. Böyle işte. Bakalım. Şunu da koyayım. Tavuğumuz mük. Mük abi mük. Bu da pilavımız. Çok hızlı olmam lazım. Bakalım. Hemen bir gidelim abi. Bir kahve bey pazarı yapalım. İdmanımızı atalım. Neşemiz yerine gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çekiyor musun?
Çekiyoruz oğlum.
Beni çek oğlum ya. Su alıyor musun?
Al.
Karpuz'a geldik. Su alacağız.
Red Bull alalım be.
Red Bull yok, dur dur. Red Bull almayalım. Bey pazarı alalım. Oğlum hep karıştırıyorum ya. Yemin
İçecek alsana.
Limon suyu alayım mı?
Al içelim.
İçer miyiz?
İçeriz.
İçmeyiz oğlum, ne monster ya.
Red Bull alak.
Red Bull içmeyin bu arada.
He?
Red Bull içmeyin. Neden biliyor musun? Şey var diyorlar. Atın, öküzün şeyi var diyorlar. Neyse.
Sarı kız alalım.
Çek çek. Ekonomiyi çek.
Evet, ekonomi.
Ekonomi çok iyi.
Bir tanesi 7 TL.
Ben de kahve var. Hı? Kahve var mı? Yok. Nescafe Gold yok abi. Abi sen şimdi şikayet edeceğim.
Sade Türk kahvesi yok mu?
Yok yok. Gel. Dönelim. Yine yok. Vallahi yok.
Nereye gidiyoruz?
ÖTV'ye gidiyoruz. ÖTV. Let's go.
Kapatıyorum.
Kapat kapat. Benim kartım var.
Dur bekle, ben vereyim.
Neyi veriyor? Çek çek cahilliğimi çek.
Bir daha okut. Tamam, onu okut şimdi. Evet, sonunda öğrendim. Şimdi öde de.
Başka kartım var mı?
Ödeye bas. 0.
Biliyorum ben.
Evet, zengin abimizin.
Yok mu?
Kan nakit mi vereceğim?
Nakit vereyim. Hangi nakit?
Şuraya. <laughs> Şuraya vereceğiz. Kayıt para girişi burada.
Allah sıçar yok. Bisiklet yapıyoruz 2 dakika. Beni çek beni.
Seni çekiyorum oğlum.
Sonra açma gel. Sonra squat'a geçeriz. Bir şeyler yaparız. Hadi görüşmek üzere.
Get on my head. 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 Get on my head.
Get, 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 get out my head.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Olmadı. Rezillik. 127,5'ta kaldık.
İki set yaptım.
Normal. Normal oğlum. Vallahi.
Altında kal. Disiplinsizliğin sonu.
Sırt var.
Antrenman bitti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere rezalet bir antrenmandı. Ramazan'da antrenman kaçırdığım için ne squat yapabildim ne bir şey yapabildim. Zaten çok geç gittim. Siz biliyorsunuz bu olayları. Çok geç gittim. Bir saat kala gittim. Bir saat önce squat yaptım anasını. Overhead press attım birkaç set. Bitti. İşte. Bilemiyorum arkadaşlar. 10 kilo düşüreceğim. Bir sonraki hafta öyle başlayacağım. Disiplinli olmaya çalışacağım. Asla vazgeçmeyeceğim. Takipte kalın. Beğenin, like atın, yorum atın. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, kapanışı yapıyoruz. Bugünkü antrenman rezalet geçti. Bugün attı emdim. Sikeceğim şunun amını.